Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, yağmur çiseliyor. Tabii tam takır olmuşlardı. Bu derin sukulent yatağı suyu aşağıya verdiği için arkadaşlar, yani bir on santimetre aşağıya kadar tamamen e, toprak kurumuştu. O yüzden yağmur bunlara iyi gelecektir. Böyle saksının, saksı demeyelim, bu yatağın derin olmasının en büyük avantajı e, suyu aşağıya toprağa vermesi. Evet, bu güzelim kubik'in renklenmesi ile harika bir görüntü oluştu. Tabii ben buralara yine epeyce değişiklikler yaptım. Seyrekleştirdim arkadaşlar. Dünkü videomda luluları çıkarmıştım. Tabii onlar biraz yaprak kurutacaklar. Ondan sonra da devam edecekler. Bu Nobila'yı da buraya aldım. Nobil, Nobelo. Onu da buraya aldım. Şu Dusty Rose. Evet, burayı da böyle bir seyrek seyrek diktim. Bakalım ne zamana kadar. Şu anda orantıları iyi arkadaşlar. Şuraya hiç dokunamıyorum. Şaviyana. Bakın. Şurada bir yaprak kuruması olmuş. Anca böyle oluyor. Ne yapıyorum? Yapraklarını alıyorum. Şurada da olmuş görünüyor. Ama onu şeyle alırım galiba, şu öndeki. Heh, şu. Şöyle bakalım. Hı. Onu iyice maşayla alırım. Gördüğünüz gibi oluyor. Hani yapma çiçek gibi değil ki. Şurada da var arkadaşlar. Onu da maşayla alırım. Hani bazen bunlara yapma çiçek muamelesi yapıyoruz. Sanki hiç yaprak kurutmayacak, hiç hasta olmayacak, hiç çürümeyecek gibi, ama öyle bir şey tabii ki olamaz. Yaprak da döküyor, çürüyebiliyor da. Buradan da bebekleri de verebiliyor tabii.
Yani şuraya yapacak bir şey yok. İyi durumdalar. Şunlardan biraz budadım. Şu e, palmiye denilen çok çok azgın olan sukulenti bir güzel budadım. Burası böyle arkadaşlar. Gece yağmur yağmış. Şu anda da çiseliyor. Eskici pazarından almış olduğum trompette bayağı bir diklendi, güzelleşti, renklendi. Bu tamamen eskici pazarın mamulü saksısıyla beraber birbirlerine yakıştılar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada gövde çürümesi başlamış. Fazla ilerlememesi için ne yapacağım burayı? Şöyle bir temizleyeceğim. Böyle en azından bakın. Tabii ben bunları devamlı kontrol ediyorum. Allah'tan bir öndeymiş de gördüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oydum. Durum pek parlak gözükmüyor. Ama belki kurur. Devam eder. Bakacağım çok. Bu da bir deneme olur benim için. Meraktayım yani. Evet arkadaşlar, geçerken buradaki çürüyü de gördüm. Bakın havalar o kadar sıcak değil. Ama çürük yapıyor. Bu gitmiş yani, bu ı, kurtulmaz. Şuradan koparayım onu. Diğerlerine gelmesin. Evet, şunu keselim. Heh. Meraktan. Yanlışını mı kestim? Evet. Bu gitmiş. Çürümüş yani. Şunu da şuraya koyalım da şey olsun. Köklensin. Galiba bu, bu çok sıkışmış. Bunu buradan almak gerekecek. Arze'nin güzelliğini. Burada güneşte morlaşmaya başladı arkadaşlar. Bu da yine çiçeğini açtı kaktüs.
Güzel oluyor çiçek açınca. Gerçekten çiçeği de çok güzel. Akşam bunlara su verdim. Hem suyu hem güneşi çok seviyorlar. Görüldüğü üzere hemen böyle yapraklar dikilmişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok çeşit var. Ee, bu ve bu yani alınalı epeyce olmuştu. Demiştim size ucuzluktan aldım diye. Diğerlerini saksıdan çıkardım. Şu gövde çürümesi yapmıştı. Bunlar bebekleri. Anası da bayağı bunlar kadar kaldı aşağı yukarı. En azından kurtuldu. E, bunda da bir şey yok. Yaprakları kırıldı. Şey, Pink Donna. Yani gövdesinde herhangi bir şey yok. Ah, bu Grapto çeşitim arkadaşlar o kadar güzel. Ama işte çok çabuk kök çürümesi. Kök değil de yani şuradan şu aşağıya doğru bir çürüme yaptı. Ama bakın şey veriyor. Kök veriyor. Biraz daha dursun, dikeceğim. Bu da onun yavruları. Koydum kurusun diye. Böyle arkadaşlar. Ee, bu da Elegans. Böyle e, tutu, bol bol kök yapmışlar arkadaşlar. Ama böyle e, saksının üzerinde sanki eğrelti gibi duruyordu. Bunları temizleyip güzelce tekrar dikim yapacağım. Bu da aslında çok güzel renklenen, siyahlaşan bir tür biliyorsunuz. Şurada kristatları vardı. Onlar bir türlü olmadılar. Aşağıdaki yatağa diktim. Bunları da bundan çıkaracağım. Veya buraya başka bir tür, tür dikeceğim. Burada aslında güzeller. Niye çıkarayım? Ee, şuraya başka bir tür dikmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Bunu çıkarmadım. Elegansları da buraya diktim. Bu da böyle boşalmış oldu. Oraya başka bir şey dikeyim. Evet. Bu türüm de uzun zamandır bu saksıda duruyordu arkadaşlar. Dikim vakti geldi. Bunu tabii şu eskici pazarından almış olduğum saksıma dikeceğim. Çok da yakışır. Ah, yerde oturuyorum. İyi vallahi arkadaşlar, ne iyi oldu böyle oturarak iş yapmak, çekim yapmak. <laughs> Dışarıda da e, çiseliyor. O kadar güzel bir e, şey ortam var ki. Siz de yanıyorsunuz orada değil mi? Ya.
Ee, bu kadar çıkardım. Daha çıkarmayacağım arkadaşlar. Köklerini serbest bıraktırdım ve dikeceğim. Çünkü toprağı tam torf değil tamamen. Normal toprak gibi biraz torf var. Köklerden dibine ne yapacaktır? Tutunacaktır. Öyle düşünüyorum. Sadece biraz keçeleşmiş. Birazcık daha bu kenarlarından alırım, dikerim. Evet, biraz daha aldım. Köklerinden de azıcık kestim. Bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Yani bunun böyle tekrar yaprak döküp kök alması, ben tamamen temizlersem çok zor olabilir. Bu yöntemi deneyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Saksısı bakır. Üstünde de böyle bir güzel bonsai şeklinde. Bu nedir acaba? Ters kalpe benziyor. Runyoni. Ona benziyor, evet. Ama böyle rengi o kadar güzel ki böyle kalacak mı? Ne kadar harika, açıklı koyulu. Çok hoşuma gittiği için almıştım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki dikim yaptık. Daha bir tane daha var. Onu ben dikerim. Yani ona uygun saksı bulmam lazım. Hangi tür göstereyim? Bu arkadaşlar. Kaç kere aldım yetiştiremedim. Bu son dedim. Bu son, ya herro ya merro, bakalım. Hani hep diyoruz ki sıkışınca şey yapabilir. Ama buraya bakınca bu tez ölüyor. Yani burada hiç mi bir tane, ha, şurada gördüm, evet. Bakın sararmış. Elimden alayım. Ne demişler? Ağzını hayra açacaksın. Her zaman için. <laughs> Gel buraya, çıkmıyor da. Ha. Bakın. Yani olacağı var hayrada. Yani sanki çağırdım gibi. Ama aralardan olmuş. Nedense alttan olmamış. Altı iyi. Şuraya bakın arkadaşlar, sıkılmış, yamulmuş, sıkışmış. Hem sıkılmış hem sıkışmış, yamulmuş ama olsun, oradan bulur kendini, çıkarır burayı. Hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. Ne olursa olsun. Ellenecek gibi değil çünkü. İçin, e, şeyinden kalkamam. Altından kalkamam ben bunun.
Yani kuruyan, çürüyen yapraklarını böyle bakıp almaktan başka çarem yok. Şurada gördüm. Yani o da alınsa da olur, alınmasa da alınsa iyi olacak. Çıkarabilsem tabii. O kadar şey ki, kuvvetli ki yapraklar almak sorun oluyor. Çıkarabilsem. Heh. O falan da arkadaşlar, ben onu sonra hallederim. Sonra hallederim dediklerimi de unutuyorum. Bakın bu da öyle. Buradan alttan gayet normal yani bunların böyle olması. Heh. Allah'tan kurumuş, çürümemiş. Evet, ay yoruldum vallahi orada. Efor sarf edip şuraya bakıyorum. Bunlar da renklenmeye başlamışlar arkadaşlar. Yani o kadar güzeller ki maşallahları var bu saksının. Böyle kalacak, başka çareniz yok. Baldisi. Evet. Şu kristat. İki kristat yan yana. Yani şu acaba bunu engel, pek engel teşkil etmemiş ama yani dikerken bu arası şu yoktu. Baldinin güzelliği. Burada herhangi bir yaramazlık yok gibi. Tabii yaprakları almam şartıyla kurumuş arkadaşlar. Şöyle. Bu da azgın bir tür. Pembeleşiyor bakın. Bol bol yavru veriyor. Yapraktan da hemen çıkıyor. Şu da galiba bir sarartı gördüm. Hmm, bakın. Evet. Herhangi bir şey görünmüyor gibi. Bakmaya devam. Şunu da alayım. Bakın bu da öyle. Gövdede bir şey yok arkadaşlar. Sadece yaprak. Şunu da alayım bakın. Gövdede bir şey görünmüyor. Yaprak çürütmüş sadece.
Evet. Serena. Şurada da var. Ha. Böyle erken tedbir her zaman iyidir. Bu zaten yavru veriyor arkadaşlar. Oralardan da verecektir. Böyle elim maşalı geziyorum her zamanki gibi. Şunları falan hep alıyorum. Çünkü tam zaman arkadaşlar bunları almanın, hani almazsanız sonuç olarak kurusa iyi de çürü, çürüyünce kötü oluyor. Şunda bir şey yok ama sararmış. Aslında o niye sararıyor? Oradan bebek verecek. Onu da alırız. Bu aşağıdaydı arkadaşlar. Suyu sevmeyen böyle getirdim bunu. Hiç su almayan bir yere koydum. Böyle arkadaşlar, en son şunu da göstereyim bakın. Yaz kış böyle pembeleşiyor bu. Çok güzel. Şu yaprak, şu yaprağı alabilirim. Ana, ana yaprak. Aslında bir şeyi var mıydı yok muydu bilmiyorum. Renk hoşuma gitmedi. Bir de yarıdan gitti. Onu oradan nasıl alacağım? Kendi kendine düşer mi acaba? Düşmez. Ay. Bastırıyorum. Heh. Enteresan. Evet. Geldi. Tam da şeyinden yani yaprağın şeyinden. Aslında bir şey yokmuş yani. Evet. Paranoyak gibi sarı yaprak avına çıkmışız. Yani bunlar normal. Sonbahar belirtileri diyelim. Ama sonbaharda bunlar baharmış gibi algılayıp tekrar büyüme evresine geçiyorlar. Böyle arkadaşlar bugünkü videom. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.